Merhaba merhaba Gabi Noctis'ten herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Ona da buna da bana da size de ama herkese herkese merhaba. Evet, Black Myth Wukong'da yeni bölümle sizlerle birlikteyim. Beğeninizi yorumunuzu eksik etmeyin diyorum. Abone değilsen abone olursan, evet, hızlı bir şekilde abone değilsen <laughs> abone olursan tadından yenmez. Evet, like atarsan, hype yaparsan çok sevinirim diyorum. Evet dostlar, burada kalmıştık zaten 5. chapter'dayız. Ancak burada bir boss'umuz vardı. Bu Death Stranding'den çıkma bir balina gibi bir şey işte. Beni benden aldı ikinci fazı. Onu tekrar alacağız. Zümrüt Salon'dayız. Genel haritamız zaten 5. chapter'da ilk haritamız buraydı. İkinci haritamız da direkt burası. Zümrüt Salon'dayız. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Denemeler bedava. Denemeler bedava. Halledeceğiz. Hadi.
生也，死之徒；死也，生之始。
Ya nasıl yakaladın ya? Yakalanmaz. Ay senin ben.
三教之中为上，古来为道。求死！
千般易水，悄然要尔等开开眼。有 心修道，是之妖。
Ya yapma be.
盲修瞎练，
过来，让师姐好好疼一疼。
自寻。
Hadi abicim. Başlayacağım bu bota ya. Balığına balık malık benden gitti ya. Hadi bakalım.
阴阳之道，一向。
Hadi. Gel gel.
身世之谜已揭，红孩儿是不会善罢甘休的。你 眼里这地府天帆，不过是人 家案板上一碗冷饭。
Yeter be. Yeter kardeşim. Ne balıkmış be. Hadi.
啊，这次溜了，老朱我才刚打了个盹儿。小小丹童这等猖狂，以前也是个清白出身。说起来，都是大师兄造的孽。命不好就罢了，又爱上了不该爱的人。
<laughs> Yanlış kadına aşık oldu. Hadi bakalım.
你从这边上去看看有无通路，我再去四处找寻找寻。老娘虽然跑了，难说宝贝还在山内。
Hazinenin ta kendisi burada diyor. Göksel kurdele. Tamam. Burada sandık mandık yok mu abi? İnce altın iplik var. Sandık mandığımız yok mu abicim bizim? Bize sandık mandık bir şeyler yok mu? Ha. Dur bakalım. Aa var. Al şunu. Long aroması. Güzel. Okey. Yukarı çıkacağız da şurada bir dakika şuraya bir bakayım. Oyun çok keyifli. Yani oyunu kesinlikle tavsiye ederim. Tabii ki hani boss fight'larla uğraşırım derseniz daha doğrusu, ama uğraşmam derseniz hiç, hiç gerek yok. Burada ne var mesela? Herhangi bir şey yok. Şuraya bakacağım. Hadi bakalım. Ha. Wow. Şu aşağıdaydı zaten ha fırlama. Tamam, doğru söylüyorsun. Seninle kapışmadık ama şurada bir şey var. Dur. Pardon. Haritamızda da bakalım. Devam. Evet, aşağıda baya baya adamlar, devler var ya. Meditasyon yap. Yap abicim meditasyonunu. Evet, Wukong tam gaz devam ediyor. Haydi bakalım. Evet. Gerçekten çok keyifli bir oyun. Halledelim, halledelim. Meditasyon da yapalım. Ondan sonra yolumuza devam edelim. Evet. Güzel.
Bir tane de buradan geldi. Güzel, keyifli. Şimdi iki tane mevzumuz var. Onları aslında şöyle yapalım. Dönüşüm kısmına hiçbir şey yapmadık aslında. Tutamlar var. Çoğaltan tutam bu full. Bulut adamı full. Hareketsiz kılma full. Evet, duruşlar. Tamam. Okey. Şu anda zaten karakter 98'de dostlar. Benim tabi görüntümden dolayı gözükmüyor ama 98 level'da. Artı şurada bir şeyler daha vardı. Bir dakika. Yeni yeni. Oo, Taoçu cübbesi. Cübbemiz de varmış. Güzel. Evet. O içki mevzusu neydi bir dakika? Testi değil o. Normal içki dedim değil mi? Okey, hadi buradan devam ediyoruz. Let's go. Araştıralım burayı. Vay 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 vay. Meditasyon da yaptık. Güzel ama yani oyunun sanat tasarımı muhteşem dostlar. Yani atmosfer olarak gerçekten insan hayran kalıyor o derece. Burası neresi? Evet, buradan devam edeceğiz sanırım. Buradan herhangi bir şey yok. Şöyle devam. Burada herhangi bir şey var mı? Yok. Hadi bakalım. Adamın asabını bozmayın. Bir boss'la 100 defa uğraşıyorum ben. Sizleri öldürürken kendimden geçiyorum.
Arkada da biri var. Onu tabi halletmedik. O gelir. Adımlarından belli bak. Tamam. Kim var? Ay biri ateş ediyor. Ne oluyor lan? Sanki RDR oynuyorum ha. Şunu al. Güzel. Oha. Ha yukarıda. Oha, daha nereden atıyor? Allah seni bildiği gibi ya. Alev yağmuruna tutuldum abicim. Devam. Güzel. Bir tane testi. Ne testisi ya? Tütsü. Bir tane tütsü batırmamız lazım. Sıkıntılı bölgeler buralar. Bakalım. Oo. Keyifli. Hadi bakalım. Müziğe bak. Çok iyi. Aa, bu bana ateş eden bu. Oha. Bu bizim dayı değil miydi ya aşağıdaki? Aynen o gelmiş. Ben sana bir ejderha veriyorum. Al bakalım ejderhayı. Ejderha. Hadi abicim hadi bak. Kamera açısı gitti yine. Lütfen ama ya. Lütfen konuşalım. Dayıcım ne haber? Aşağıdaki dayı değil bu. Bu başka biri.
杀了个爽！
Yoksa aşağıdaki miydi? Yok değil, bu başka biri ya.
瞧见没？老子大斧一挥，歘歘歘！
He gördüm. Gördüm. Kendini övenlerden bu da. Gördüm. Balkanı çok iyi kullanıyorsun.
那个不孝子不知从哪儿听来些鬼话，竟在火焰山弄出这么大动静。老大王为何任其摆布？
凭他的本事，10个红孩儿也不是对手。
Kızıl oğlanı bile indirir. Kızıl oğlan kim ya? Ha, bulacağız o zaman onu. Şunu bir alayım ben. Aşağıdaki farklıydı. Bu da farklı. 1200. Oo, kendime geldim. Devam abicim. Tütsü lazım bize.
老大王远远瞧着，身旁既不见坐骑，更不见混铁棍，这其中到底有何缘由？火焰山究竟还有什么？
Bu dağda daha neler gizlenmez ki.
看不明白，看 不明白，得先找到碧水金睛兽才好。
Kör oldum kör. Kralın bineğini bulmalıyız. Bulalım. Binek diyorsan binek konusunda uzmanım. Her oyunda bineklerle çok vakit geçirdim. O zaman binek bulacağız. Kralın bineğini. Bu nasıl bir binek? Ben de anlamadım. Abi tüssü tüssü. Burada büyük dev bir şey yatıyor gibi dostlar. Bilmiyorum ama ben de korkmaya başladım. Ha, bunlar hala burada mı ya? Yürü. Bunlar da alevle. Sonra patlıyor, gel. Bak bak. Havai fişek gibi. Hadi. Tamam. Oğlum daha. Ya bunlar ölürken de adam damage verebiliyor ya. Bunu düşünmüşler bak, çok iyi olmuş ya. Evet. Evet, kayıt alıyoruz. Hadi bakalım, haritanın neresindeyim? Maşallah buraya doğru çıkıyorum. Bir şey yatıyor abi. Horluyor, bayağı horluyor. Aynı benim gibi. Ha, buradan yukarı çıkabilir miyim ki? Ha, burası farklı bir yer. Yo. Okey. Ay ay, yanlış bastık abicim biz. Ha, tamam buradayım ama üst kısımdayım. Tamam. Aşağı inmiştik, tepeye doğru çıkıyoruz. Tamam, doğru doğru doğru. Bir şey fena uyuyor abicim burada. Evet. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Bu kadar sevineceğimi bilmiyordum. Hadi bakalım. Tüsümü batırıyorum. Tüsü yak. Yak şu tüsüyü. Hadi bakalım.
Evet, dinlen. Şuradan karışım yap. Evet, beklediğimiz buydu işte şu. Long aroması. Her yudumda maksimum canın %30 yenilir. Sonraki saldırının verdiği hasar bir hayli artar. Artar. Bir hayli artar. Bak şu yeşim özünü kullanma sebebim manayı arttırmasıydı. Hem can içince canın yenileniyor ama aynı oranda da hani orta düzeyde de mana yenileniyordu. Ama buna geçelim bir bakalım. En azından 4 tane slotu var. Bu da bizim için ekstra yetenek demek. Şimdi şöyle yapalım. Testi kullanıldıktan sonra bir sonraki kaya gibi sağlam geç. Çoğaltan geç. Şimdi şu kısımda şok direncini geç. Savunma küçük bir miktarda gerek yok. Testi kullandıktan sonra anında orta düzeyde odak. Zehir direnci. Savunma. Şimdi zehirlenmiş hal içindeyken testi kullanımı ile zehirlenmiş hal ortadan kalkar. Bu aslında bir anlamda zehre de iyi geliyor. Hareket hızı ve kritik vuruş ihtimali orta düzeyde artar. Bunu almak istiyorum. Ama bir dakika. Hepsine bir bakalım. Testi kullanımı gelen saldırılar kesintiye uğramaz. Bir hayli hasar azaltma sağlar. Bu bir olsun. Testi kullanımıyla hasar azaltma kısa süreliğine orta düzeyde artar. Kritik can durumunda testi kullanımında can yenilemeyi yüksek miktara arttırır. Olabilir. Yüksek ihtimalle testi kullanma hakkı tüketmeden testi. Okey. Şimdi bunlar çoğaltan, tutam, kaya gibi sağlam, beklenmedik saldırı. Şimdi şurada şunu alalım. Şimdilik şöyle kalsın. Daha detaylı bakarım. En azından 4 tane mevzumuz var. Bir şeylere iyi gelir. Daha da kullanırız. Okey. Dinle. Hayır. Evet. Neredeyim ben? Buradayım. Tamam. Şimdi buradan ben şu karşıdan geldim değil mi? Evet. Yo, buradan geldim ben ya. Aşağıdan geldim. Burası farklı bir yer. Şurası.
Bakacağız abi, her yeri her yeri gözlemleyeceğiz. Ortam şahane. Kim uyuyor burada ya? Aha. Oha. O altın küre miydi? Sağlam ezdi beni ya. Sağlam ezdi. Sağlam ezdi. Anlaşıldı. Burası da bu bir tuzaklarıyla dolu. Halledeceğiz. Gerçekten bu bir tuzaklarıyla dolu ama bir şekilde halledeceğim. Tamam, bu karşısını en azından öğrenmiş oldum şurası. Ben şu aşağıdan geldim. Şu kısma bakacağım. Biri uyuyor burada. Uyumuyor lan, bu kim? Aa, bir dakika. Bu ne lan? Koca boğa adam. Lan sen... Ya oğlum bir dur. 9 başlıklı. Al ejderhayı. Mantar kavurması var bugün. Yeter ama tamam. Oh. Al şunu. Toprak ruhu başlığı bak. Hareketlere bak ya. Tamam, bunu da hallettik. Şurada bir şeyler var. Şuralara bir şey yapayım ya. Meditasyon yapayım. Canlar meditasyon yapalım. Bak şu aşağısı büyük olasılıkla nerede bu dayı? Burada. Buralar bence bir şeyler var. Buralara sonra ineceğim. Bu bölümün sonunda buradan, evet burada gelelim. Bölümün sonunu bitirelim. Konuşamadım. Burada bölümü bitirelim dostlar. Beğeninizi, yorumunuzu eksik etmeyin diyorum. Abone olun. Like atmayı unutmayın. Hype yapmayı unutmayın diyorum. Desteğiniz benim için önemli diyorum. Dikkat edin kendinize diyorum. Güzel bir bölümdü. Bundan sonra elimden geldiğince kalan Wukong'la ilgili olan kalan bölümlerimizi video olarak sizlerle paylaşacağım. Hadi bakalım. Meditasyon yapsın. Meditasyon önemli. Evet.
Meditasyon önemli ya. Oh, bir tane de kıvılcım geldi. Şu küreye doğru gideriz gelecek bölümde. Şu aşağı zaten inemiyorum. Tamam, şu kısımdan bir bakayım. Evet, tamamdır. Baya baya olayımız var. Evet, başka bir şey var mı buralarda? Gider ayak başka bir mevzumuz var mı? Yok, zaten biz buradan gelmiştik. Okey, burası. Okey. Şu gider ayak bir dakika. Son kez şunu merak ettim. Eğer ki görünmez olarak gidersek görebilecek mi bizi diye. Canlar bir bakalım. Şu. Evet, bu bizi her türlü görüyor. Bu bizi her türlü görüyor. Denemek istedim sadece. Denemek istedim. Dikkat edin kendinize. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Oyunlarda, canlı yayınlarda görüşmek üzere. Canlar dikkat edin sizi, kendinize. Gerçekten Wukong güzel bir oyun. Elimden geldiğince oynamaya çalışıyorum. Eksiyle, artısıyla, genelde eksiyle. Dikkat edin kendinize. Hadi bakalım, görüşmek üzere.